Ee, Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi teknik çizimde hmm, noktalarla ilgili son işlemleri göreceğiz. Neler yapabiliyoruz ona bakacağız ve atlet çizimimizi tamamlayacağız. Ee, noktalarla ilgili işlemlerinde işlemlerde Direct Selection Tool'u kullanacağız. İsterseniz tabii ki buradan noktanın altında yine Photoshop'ta da kullandığımız Convert Anchor Point Tool, yani e, nokta düzenleme aracımızı da kullanabiliriz. Burada yapmamız gereken işlem e, şu. Görmüş olduğunuz gibi objeler çiziyoruz dedik ve bakın objelerim sağ ve sol olmak üzere esasen ayrı ayrılar. Bunların birleşmeleri gerekiyor ki tek bir obje olsun. Bunun için de iki açık ucu birleştirmemiz gerekiyor. Noktalarla ilgili bir işlem olduğu için bu işlemimizi Direct Selection Tool'la yapacağız. Burada yapmamız gereken şey ne? İki noktamı seçmek. Bakın buradaki sağ kısımdaki ön orta noktamı ve sol kısımdaki ön orta noktalarımı seçmem gerekiyor. Bunları seçerek ne yapacağız? Bu noktalarımızı birleştireceğiz ve tek bir noktaya dönüştüreceğiz. Bunu yapmak çok basit. Yukarıdaki yardımcı ana menümüzü kullanacağız. Burada neler yapabiliyoruz? Hemen onlara bakalım. Ee, nasıl yapacağız aslen? Ee, burada bakın makas var. Makas kesmek demek zaten. Yukarı çıktığınızda cut path at selected anchor point, yani seçili noktadan e, yolu kes diyor. Ve burada da hemen onun yanında connect selected endpoints, e, seçili noktaları birleştir diyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın şu anda benim bir sağ bir sol noktam var. Siz ne kadar uçuca getirmeye çalışsanız da matematiksel düzeyde işlemler yapıldığı için hiçbir zaman esasen sizin bu noktaları kesin olarak birleştirmeniz söz konusu değil. Bunun için bir ek işlem yapmam gerekiyor. Eğer yapmazsam ne olur? Bakın ben bunu buradan direkt birleştirebilirim. Veya benzer şekilde ben bunu buradan join, birleştir seçeneğiyle birleştirebilirim. Ama bunu yaptığımda ne oluyor?
Bakın geldiğimde burada iki noktam da hala sabit ve e, noktalarımın arasında milimlik de olsa yeni bir hat var. Bu hat şimdilik bu tarz e, çok temel modellerde size sıkıntı yaratmasa bile e, daha sonraki karmaşık modellerinizde muhakkak problem olacaktır. Çünkü bu tarz vektör çizimlerinde tıpkı Photoshop'ta nokta ekleyerek yaptığımız çizimlerde olduğu gibi en az nokta her zaman en doğru sonucu veriyor diyebiliriz. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Madem bu şekilde birleştirmeyeceğim, bu iki noktayının olmasını istemiyorum. Hemen kontrol Z ile işlemlerimi geri alıyorum. Bakın noktalarım açık. İkisini birden seçtim. Yapmam gereken tek şey esasen sağ tık average, yani ortalama değer e, seçeneğine tıklamak. Bunu yaptığımda ne oluyor? Matematiksel olan olarak bu noktaları tam üst üste aynı noktaya getiriyor. Bunu nasıl yapabilir? Boyuna şekilde yapabilir veya vertical olarak yapabilir. Burada bir noktanız daha yukarıdaysa onu yukarıda eşleştirebilirsiniz. Bir daha içerideyse enlerini alarak bir eşleşme sağlayabilir. Veya hem enine hem boyuna both, yani ikisi de seçeneğini kullanabilirsiniz. Biz her zaman burada both, her ikisi de seçeneğini kullanacağız. Bu seçenek bize ne sağlıyor arkadaşlar? Bakın noktalarım matematiksel olarak üst üste geldiler ve kırmızılar. Ve şimdi ben buna birleştir dediğimde bakın artık benim burada tek bir noktam var. Yani doğru bir şekilde noktaları birleştirdik. Bu işlemi tüm ön ortalarınız ve arka ortalarınız için yapmanız gerekiyor. Geldim. İkiden fazlasını seçemiyorsunuz. Çünkü üç tane bile nokta seçsem bakın yukarıda birleştirme ikonum aktif olmuyor. Muhakkak iki açık uç seçmek zorundasınız. Geldim, seçtim. Average ortalama değer, her ikisi both dedim ve yukarıdan birleştire tıkladım. Ee, ilk başlarda özellikle ortalama değer her ikisi de dedikten sonra unutup bırakabiliyorsunuz birleştirmeyi. Bizim ortalama değerde yaptığımız şey iki noktayı tek noktaya indirgeyecek şekilde noktaları üst üste getirmek. Ama siz birleştir demezseniz o ikisi hala ayrı noktalar olacak olarak kalacaklar. Average both dedim, birleştir dedim ve bakın artık noktalarım birleşti ve yine geldim etek ucumda da bu işlemi sağlayacağım. Average both Birleştir. Esasen oldukça basit işlemler. Evet, şu an noktalarımızı birleştirmeyi öğrendik. Peki kesme işlemini nasıl sağlayacağım? Nasıl gerçekleştireceğim ve niye gerçekleştireceğim? Şimdi daha demin dediğim gibi ben ön yakama çıma dikişini rahatlıkla verebildim. Paralel çizgisini aldım çünkü bu çizgim kendi başına bir obje, bu çizgim kendi başına bir obje. O yüzden rahatlıkla bunun kopyasını alarak değerini oluşturabildim. Ama arka yaka için bunu oluşturmak istersem bakın arka yakam bütün şeklinde elbisemin tüm dış hatlarını kapsar şekilde. Ne yapacağım? Ben hızlıca arka yakama çıma yapmak istiyorum. Etek ucuma çıma yapmak istiyorum. Ve kol hattıma çıma yapmak istiyorum diyelim. Ya da bunlardan bir tanesini. Programda kopyalama yapmam çok basit. İstediğim çizginin, yani şu anda arka yaka istiyorum. Arka yaka istediğim hattı seçtim. Alta basarak yana sürükledim. Bu daha önce yaptığımız kopyalama işlemiydi. Şimdi bana burada ne gerekiyor? Sadece yaka kısmım gerekiyor. Yakayı nasıl keseceğim? Noktaları kullanarak keseceğim. O zaman Direct Select Tool'umu seçiyorum. Yani noktayla ilgili işlem yaptığım için kısa yolu A olan aracımı seçtim. Burada yapmam gereken şey, çizgime tıkladım ki tüm noktalarım aktif şekilde gözükebilsin. Ne yapacağız burada? İstediğim hattımın başlangıç ve bitiş noktalarını Shift tuşuna basarak, hatırlayın tıpkı Photoshop'ta olduğu gibi eğer birden fazla şeyi seçmek istiyorsak her zaman Shift'e basılı tutuyoruz. Shift tuşuna basarak başlangıç noktamı seçtim. Bakın noktam seçili olduğu için artık kırmızı ve istediğim yerin bitiş noktasını seçtim. Görmüş olduğunuz gibi iki noktam da şu an kırmızı. Ve yapmam gereken tek bir işlem var. Daha demin yukarıda görmüş olduğunuz kesme makas işaretine basmak. Bakın bastığım anda uçlarım artık açıldı ve ne hale geldi? Bu kesik hale geldi. Artık ne yapabilirim? Bunu getirebilirim. İstediğim yere yerleştirebilirim. Hemen buradan gelip kalınlık ayarıyla oynayabilirim. sıfır yetmiş beş yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ve dikiş özelliğini seçebilirim.
sıfır beş yapmışız. Bakın gelip hızlıca dikişimi yerleştirdim. Tabii ki paralelliği sağlamak için bazı noktalarınızı yukarı kaydırmanız gerekebilir. Bunu da yapmak için tek yapmanız gereken noktayı seçip klavye yön tuşlarıyla hareket ettirmeniz. Benzer şekilde gelin etek ucumuzu çalışalım. Ne yapmam gerekiyor? Direkt seçim aracındayım. Öncelikle noktalarımı görmem lazım. Noktalarımı rahat seçebilmek için. Bunun için yapmam gereken tek şey herhangi bir çizgime tıklamak. Bakın çizgiyi oluşturan tüm noktalarım görünür hale geldi. Ve yapacağım şey istediğim yerin başlangıç çizgisi noktasını seçmek, shift'e basılı tutup bitiş noktasını seçmek. Ve yapacağım şey kesme ikonuna tıklamak. Bakın görmüş olduğunuz gibi artık etek ucum çıktı ve bunu teknik çizimimde istediğim yere yerleştirebilirim. Ee, bir öğeyi silmek istediğimde tek yapmam gereken şey seçip klavyemden tıpkı Photoshop'ta olduğu gibi delete tuşuna, sil tuşuna basmam. Hemen geldim, etek ucu özelliklerimi değiştireyim. Dikiş olsun istiyorum. Dikişim daha hafif o ince olsun istiyorum. Ve gelip bunu istediğim yere yerleştirdim. Bakın görmüş olduğunuz gibi herhangi bir problemim yok. Bunu yaptıktan sonra bakın hepsini seçip yana kaydırabilirim. Ve arka kopyama devam edebilirim. Burada arkada kopya almak isterken, evet şu an çok basit bir model üzerinden çalışıyoruz. Önümüzdeki derslerde volanlı etekler, elbiseler ve benzeri daha fazla esasen obje barındıran objeler üzerinden çalışacağız. Burada şöyle bir sıkıntım olacak. Geldim, seçtim, yanlışlıkla bir yerine tıkladım, istediklerimi seçip kopyalayamadım gibi problemler yaşayabilirim. Bunun üstüne gelmek için yapmam gereken tek şey seçim aracımla birbirinden ayrılmasını istemediğim tüm objeleri seçmek, sağ tıklamak ve burada gruplandır, grup seçeneğine tıklamak. Bakın artık istesem de dikişim mesela ayrı bir obje ama tutup çektiğimde esasen bütün olarak geldiklerini görüyorum. Bu gruplandırmayı kesmek istediğimde, bunların üzerinde yeniden tek tek oynamak istediğimde yapmam gereken tek şey tıklamak, sağ tıklamak ve buradan ungroup, grubu çöz seçeneğine tıklamak. Bakın artık yeniden dikişimi de ön yakamı da ayrı ayrı seçebiliyorum. Şimdi isterseniz arkamı hemen oluşturayım. Geldim, seçtim.
Alta bastım, kenara çektim, gruplayabilirim. Ve ne olacak? Öndeki açıklığım arkada gözükmeyeceği için ön yakamı ve arka yakamı sildim. Bakın burada yaka dikişinde bir sıkıntım oldu. Ne tam uçlara gitmiş. Ne yapacağım? Noktamın yerini değiştirmem gerektiği için e, direkt seçim aracıyla noktamı seçtim. Klavye yönleriyle istediğim yerlere yerleştirdim. Benzer şekilde diğer tarafımı da gerçekleştirdim. Eğer istiyorsam buradan tutaçlarımla paralelliklerimi daha da iyi sağlayabilirim. Tabii ki. Aslen görmüş olduğunuz gibi teknik çizimimin ön ve arka yüzeylerini neredeyse bitirdim. Şu anda bu çalışmada yapmam gereken şey önden gözüken şu arka kısmı teknik çizim kurallarına göre grileyerek modeliste burada bir kesik olmadığı, bunun bir model özelliği olarak farklı bir desenden veya farklı bir kumaştan ek bir kumaşın buraya e, kavisli bir şekilde dikilmeyeceğini belirtmek için burayı grileme işlemi yapmam gerekiyor. Bunu da önümüzdeki derste birlikte yapacağız.